O kişinin İslami bilgi birikimine, aklına, bilinç seviyesine göre. Mesela hoca diye nitelendirdiğimiz, yani bu nitelemeyi hak edecek ölçüde İslami birikime, donanıma, bakışa, anlayışa sahip birisi diyelim ki şunları söyledi. Daha somut konuşayım. Diyeyim ki, diyelim ki Rodamin B'nin sorusunun ilk kısmında tasvir etmiş olduğu kişi İlahiyat Fakültesinde mesela tefsir profesörü. Kafirdir. Çok net. Soruda ne diyor? İmani itikadi yönden bir sıkıntıya düşürür mü? Bu meselenin nasıl bir ak ve kara meselesi olduğunu rahatlıkla bilebilecek İslami bilgi birikimine sahip, buna rağmen ciddi ciddi şunu söylüyor ise o kişi dört dörtlük bir kafirdir. Detayına girmeyeceğim. Çünkü o kişinin çok rahatlıkla bildiği onlarca ayetin hükmünün üstüne bir çarpı atıyor demektir. Hayır, bu kişi yani Elif'i görse mertek zanneder diye eskilerin tabir ettiği cinsten İslami bilgisi de yok, birikimi de yok, donanımı da yok, hassasiyeti de yok. Sokaktaki kalabalıktan biri sorulduğu vakit elhamdülillah ben de Müslümanım diyor. Bu kişi açıktan açığa ben kafirim demediği müddetçe. Bu kişi İslam'ın, imanın zaruriyat deniliyor. Herkes için geçerlidir mesela. Kur'an'ı inkar etmek gibi, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı inkar etmek gibi. Her müminin bilmek mecburiyetinde olduğu en temel İslami bilgileri reddetmediği müddetçe Müslümandır. Peki o zaman buna ne diyeceğiz? Cahil diyeceğiz. Bence tam bu tipe yönelik olarak Bediüzzaman'ın yaptığı çok önemli bir kavramsallaştırmadır o. Ehli dünya diyor. Yani aklı başında bir Müslüman olmuş olsaydı o kişi aslında kafir denilecek. Ama Müslümanlığı büyük ölçüde bir isimden ibaret. Şimdi buna da sanki aklı başında bir Müslümanmış da ona rağmen bu tepkiyi, bu tavrı ortaya koymuş gibi yaklaşarak kafir demek de gene haksızlık.